Hepinize merhaba arkadaşlar, Sürekli İtalya serisine başlıyoruz. İlk olarak vergiler, mallar, yatırımlarımızı ayarlayalım. Şanlı İtalyanları görecek dünya arkadaşlar. Ve sekiz niye verdin? Ha tam, tam oluyormuş. Verdik. Tamam. Atla. İtalya Krallığı'nı kuracağız ilk. Biraz tur geçelim. Bu arada hangi seri gelsin onu söylemeyi unutmayın. Bu arada Conquerors modundayız arkadaşlar. Mod çok güzel mod. Yani indireceksiniz, indirin. İlk ordu basım işlemlerine başlayalım bence. yedi bin, dokuz bin. Bu kadar ordu yeter bence. Avusturya seferi gelecek. Bir toprak için. Lienz. Yanlış bilmiyorsam değil mi? Lienz toprağı. Aynen öyle. İtalyanların gücünü görecek bütün. Savaşımızı ilan etmeden önce oyunun sesini ben biraz bir kısayım. yüzde ellidir. Efekt seviyesi de yüzde elli olsun. Ve savaşımızı ilan edelim. Avusturyalıların Lienz toprağını İtalya Krallığı'nı kurmak için lazım. Barış kabul ederler mi? Ettiler be. Ülke daha yani bir geçmiş. Hemen saldırganlık kasmayalım. Ülke şeylerden İkinci Dünya Savaşı'ndan daha yeni çıkmadık aslında ama neyse. Türkiye komünist yoldan gitmiş. Amerika ne yapıyor? Kalmış. Turları geçmeye devam edelim. Şimdi Fransa'yla diplomasileri gerçekleştireceğiz. Fransa, İsviçre, dur üç tur geçsin. Almanya, Türkiye, bir de en büyükleri olan Amerika. Ha bir de şeyi unuttuk. Rusya artı Çin. Tamam. Arkadaşlar şey yapacağız. Şimdi tekrar orada basmaya gerek yok. Neyse aynen basmaya gerek yok. Slovenya'yı fethedeceğiz.
Ama geçmişteki topraklarımız için. Yoksa biz hiçbir devlete boş yere saldırmayız efendim. Bakayım bunun bütün toprakları gerekiyor mu? Hayır. Bu gerekiyor. Bu ne oğlum? Bari bunlar yapalım. Muz olsun Slovenya devleti. Yani artık dış işlerinde biz varız. Direkt savaşımı ilan edeceğim. Yani kıyı şeridi gerekiyor. Heh. Buraya gönder, bunu buraya gönder, bunu buraya gönder. Odalar önemlidir ya. Strateji çok iyi kullanıyoruz. Mesela bu savaşı kaybedebilirdik ama biz kazanıyoruz. İşte İtalyan halkı be. Böyle değil mi? İnşallah doğru kurmuş, kurmuşuzdur. Yes. Aynen. Hemen vasallarımızdan biraz yatırım yapacağız. Bunları buraya çek. Roma'ya. Mussolini'nin yapamadığını yapacağız. Tekrar. İlişkileri geliştir. İsviçre, Amerika, Rusya. Çin'le vazgeçtim. Çin'le geliştirmeyeceğim. Zaten kötüymüş. Bakalım diplomasi haritamıza. Gördüğünüz gibi diplomasi haritamız. İspanya savaş yapacağımızda Fas'la mı geliştirsek ya da yok ya. Birleşik Krallık. Biz niye bu adamı unutmuşuz? Türklerin tek dostu biziz la aga be. Lan. Çok fazla diplomasi har-, hareket yaptığımız için normaldir. Şimdi ekonomik yatırımlarımıza başlıyoruz. Mallar değil lan. Yatırımlar dedik. Roma, Venedik, bir de Floransa.
Ya da ilk iki toprağı yapalım full yatırımı arkadaşlar. Hedefimiz ilk beş. Tabi ilk beş olursak hedefimiz tabii ki birincilik. Kaç bölüm olur bilmiyorum. Bundan sonra bir tane daha devlet geliyor. Onu da kuracağız. E, bundan sonraki seri yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımızı büyütmeyi de unutmayın. Paylaşmayı. Dip. Yani neyse. Bu ara Avrupa'da bir karışıklık olursa karşısında Büyük İtalya Devleti'ni görür. Haberiniz olsun. Bir karışıklık yok değil mi şu an? Tamam. Bu ara gerekmiyor İtalya Krallığı için ama yeri çok değerli olduğu için onu da alacağım ama bir ülkeyi biraz limanlar yapalım. Şu üç toprağı kesinlikle yapacağım. Daha bütün topraklarımıza da yapabiliriz ha. Yok ya, bütün toprakları yapmayalım bak. Şuraya yapalım. Buraya kesinlikle yapalım. Buraya da kesinlikle yapalım abi. Venedik'te zaten olması gerekiyor. Yokmuş ama. Genoa'ya, Pisa'ya, Pisa Kulesi. Bir tane de buraya koyduk mu yeter. Başka gerek yok. Ha bir de şu iki toprağı. Şimdi dokuz olurla Malta toprağını, Malta toprağına sefere gidiyoruz. beş ekonomi katacağız ülkemize. Zaten çok kolay bir savaştı. Bir gün falan sürdü. Asimilasyon. Tamam. Şimdi bir teknoloji yatırımı yapacağız. Bütün ülke hızlı yapar. Öf be, işte İtalya'nın gücü. Lan. Niye Türkiye'nin başkenti Gebze abi?
Aa, doksan dokuz. Neyse. İşte İtalya'nın gücü. Bir tane daha yapacağım. beş yüz bin paramız olsun. Biliyorum hiç mallar yatırımı yapmadım. Onu da yapacağım. Rusya'ya bak be. Adam dünya sefiri çıktı. sıfır yetmiş yedi, sıfır yetmiş sekiz. İşte İtalya. Kaç aydır ya da yıldır bilmiyorum. Şey oynuyor. Age of History oynuyorum. Hiç şey yapamadım abi. iki nokta iki nokta sıfır yapamadım. Hepsini on beş yapacağız. Kanalda nüfus artışına ver abi. Yeni kaçta kaç işsiz? yüzde elli ikisi. Ya yarıda. Şimdiki fethimiz hangi neresi? Montenegro. Karadağ. Hemen hemen. Adam direkt Kıbrıs'la kavgalı. Onu da hemen aldık. Çok basit bir şeydi. Savaştı. Şimdiki hedefimiz Arnavutluk. Hiç dinlendirmeyeceğim ülkeyi. Direkt kuralım. Buradan da bas. Buradan Livorno. Yani buradan bir yüz bin çıkarmış çıkmaz. elli bin kişilik bir cehennem bekliyor Albania'yı. Gel bakalım. Seni gidi. Ne lan bunun Türkçesi ha? Gel bakalım Arnavutluk. Gel. Türk'üm, şeyin Türkçesini unuttuk. Uf. Bir on sekiz bin daha basılır. Tamam. Bir tane daha bassak. Geliyor. yüz bin. Şuradan yedi yüz kırk yedi terhis et. Gel. Hepsini aynı anda savaş ilan edeceğim. Gel. Vazgeçtim ha, adamın yüz bin ekonomisi varmış. Aslında elli bin bile yeter. Bunun bütün toprakları gerekiyor muydu? Gerekiyordu ya. Hı hı.
Anında savaşımızı ilan ediyoruz. İtalyanlar. Şuraya bir e, on bin kişilik bir donanma çıkarıyorum. Yunanlar, Yunan ırkı oraya çıkarma atmasın diye. Çıkarma gönderirse zaten alacağız. Çünkü ordu gönderdik. De nereye gidiyorsun dayı? Dön. Ordular şurada biraz dinlensin. Şurada bir festival yapalım. Bu ne oğlum? İlk defa gördüm lan. Oo bak işte. Çıkaracak. İşte orduyu o yüzden çıkaralım demiştim ben. Hı. Yiyorsa şimdi çıkarma göndersinler. Sen şuraya git. Sen şuraya git. Gitti. Tamam. Şimdik. Şöyle. Aklımda gibi. Böyle. Değil mi? Yanlış mı yaptık? Tam doğru. Ve İtalyalar İtalya Krallığını kuruyoruz. Şimdi Batı Roma İmparatorluğunu kuracağız. Uy, çok büyük. Ama biz kurarız abi. Bundan sonra da Doğu şeyi kuracağız değil mi? İsviçre mi? Oğlum. Almanya mı? Normal, Fransa'nın hepsi gerekiyor. Bir de biz Fransa'dan güçsüzüz abi. Tamam ya, şimdi buradan artan orduları bir Atina'da topla abi. Kıbrıs gerekecektir illaki ya. Ben şunları hemen bir basalım. Ben bir ilhak edeyim. Hırvat, Hırvat. Ey Allah. Artık Bosna'ya kaçarsın da onu da fethedeceğiz. Bursa'dan artık Sırbistan'a. yetmiş iki bin. Şimdi oğlum on bin kişilik orada. Şimdi Roma'ya bir çek onları. Roma'da varmış. Şimdi bir ülke bir dinlensin diye.
Rahat bir mallar yatırımı. Faşist olduk değil mi biz şimdi? Yok, monarşi. Çok saçma, neyse. Aslında değiştiririz. Oğlum monarşi. Ne, ne monarşi? Faşist. Oğlum ne İtalya'sı lan? Neyse. Şimdilik. Aa, nereye gitti ordu ya? Oo. Sırbiya gerekiyor mu? Gerekmiyormuş. Tamam. Abi adam oradan bizi alabilir. Neyse şuradakini şuraya götürürüz. Bunu böyle böyle böyle. Tamam, çok hızlıyız be. İşte İtalyanlar. Seferlerimiz kim var? Sergio Mattarella'nın başında çok iyi geçiyor. Hemen Macaristan'a. Ulan. Son fethimiz benim. Video on altı dakika olmuş. Şunu bir alalım. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.